Bir gün yengem yayladan geldi. Abimle ikisi yaylada duruyorlar. Danalarımız var. Abimi seyittiriyorlar, koşturuyorlar abimi. Ya kaya tepesine çıkıyor, kurtuluyor. Veyahut da çam tepesine çıkıyormuş. Yengem dedi ya avayın dedi bu danalar susuyorlar. E ya kayanın tepesine çıkıyor veyahut da çama çıkıyor da öyle kurtuluyor. Ben de yeni askerden geldim böyle. İçim dışıma sığmıyor. Buraya dedim gideceğim ben onlardan güreşeceğim dedim. Bu oradan da bak bir saatlik yere gittim. Yukarıdan böyle aşağı çıktım bir indim düz orası böyle. Düzlükteler. Vallahi ben ben böğürüyorlar. Bö, ben de böğürelekten. Bö, bö, bö. Böylelikten indim. Danaya yanaştım. Danaya yanaştım ben şimdi. Şöyle yanaştım danaya. O bana vuruluyor ben de. Ben ona, o bana. Ben ona, o bana. Şimdi bu elimi nasıl ağzına geçirdim böyle bir çektim, bir kafa kol attım. Bu ayağımı da ön ayaklarım, ön ayaklarına bir attım, bir savurdum, küm. Ya, ya danaya yatırdım. Öyle kaldı. Bundan sonra ikincisine bak. Gururlaraktan böyle. Ee, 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 ee. Bu adam güzelce ne böyle tam yanaştım ona. O da bana guruluyor. Ben de o bana ben de. Nasıl geçirdim yine ağzımı böyle. Nasıl çektim bir kafa kol attım buna. Ön ayaklarına da bu ayağımı bir attım güm aşağı o da gitti. Ondan sonra yaylaya gittim. Yaylada baktım bir dığan süt kaplama o biçim kaymak. Bir bütün ekmeği doğradım. Büyük bir sahanımız vardı böyle çorba sahanı. Bir bütün ekmeği doğradım ona. Bir bütün ekmeği yedim. Şu kaymaklı sütü döktüm. Bir bütün ekmeği yedim. Ondan sonra geldim buraya. Kasım geldi danaları boda çekeceğiz. Nallayacağız. Babam, babam dedi, oğlum danaları yatır dedi. Dananın ensesinden tutar tutmaz dana yattı. Yattı. Ne oluyor öyle bu dede? Baba ben dedim bunlarla güreştim. Ee, alışkınlar bunlar dedim böyle. Bunlar dedim benden korktular dedim. Dayat. Ulan oğlum ne yaptın sen dedi Koca Yusuf gibi. Koca Yusuf da dedi mandalarından güreşiyormuş. Sen de danalarından mı güreştin? Evet dedim bunları yendim ben dedim. Bunları yatırdım dedim. Ben Allah Allah. Danalar güzelce yatıverdi mesela. Bak dan, vallahi bak nallarken. Güzeller yattılar. Ondan sonra nalladık danaları güzelce.